Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere ve bir önceki videomu izlediyseniz bugün Silvakast'in paket açılımını yapacağım. İçinden neler çıkacak hep birlikte görelim istedim. O yüzden de bunu ayrı bir vlog yapacağım. Hatta ilk denememi de sizlerle tabii ki de paylaşacağım. Dediğim gibi bu ürün Lidl'da şu anda aktüel bir ürün ve fiyatı 99 euro. Ve bayağıdan beri istediğim bir şeydi. Böyle mikserli falan. İkisi bir arada genelde pahalı oluyor. Ama vazgeçmiştim ben yine. Özgür ben dün işteyken gidip almış. Ben de şaşırdım. Dediğim gibi bir önceki videoyu izlediyseniz zaten biliyorsunuz. İzlemediyseniz şu yukarı etiketliyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Her neyse, şimdi bir incelemeye geçelim. Paketi açıyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Ve dediğim gibi ilk denemeyi de yapacağız. Çünkü olabilir. Şöyle. Kutuyu açtıktan sonra iç haznesi ilk öncelikle şu şekilde, içerisinden ilk önce şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu hemen kenara koyuyoruz. Daha sonra içerisinden mikseri, ya bu normal mikseri zannedersem, şu anda ben de tam bilemiyorum ama ya plastik değil, demir de değil, böyle karışık bir malzemeden yapılmış. Her neyse, bu içerisinden çıktı. Hemen şunu şöyle bir koyayım. Ondan sonrasında da hamur yoğurma aleti çıktı. Bu da aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir şey yani. Ondan sonra bunu açıyoruz. Ve içerisinden öncelikle mikseri, evet, mikser bayağı bir ağır bu arada, onu söyleyebilirim ve camdan olduğunu da zaten belirtmiştim size. Şu şekilde mikseri var ve gerçekten ağır, yani çok ağır bir mikser. Şu şekilde üzerinden hiç bu kapağı komple açmadan böyle açıp içerisine malzemeleri atabiliyorsunuz. Onun dışında tabii ki de ben de şu anda bakmam lazım, nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor diye göstereyim. İçerisindeki bıçağı ve bu zannediyorum ki makineye de koyulabiliyor. Tabii ki de kullanım kılavuzuna bakmam lazım. Özgür kapağını açtı. Şuradan şu şeyinden böyle ittirdi ve buraya doğru ittirdiğiniz zaman kapağı açılıyor. Ve tekrar Bu şekilde yaptığınız zaman da zaten tık etti. Gördüğünüz gibi kapandı. Şimdi arkadaşlar makinamız bu şekilde. Üzerini kapatmak için sıçramasın diye şöyle bir kapağı var. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir kapağı var. Buradan açıp içerisine mesela unuttuğunuz malzeme ya da sonradan sonradan ekleyeceğiniz malzemeyi içerisine koyabiliyorsunuz. Şimdi makinamızı bir açalım. Nereden şey yapmışlar? Evet, prizi. Ondan sonra buradan bantlamışlar bayağı bir. Evet. Evet, makine bu şekilde arkadaşlar. İlk önce haznesini göstermeden önce şöyle üstünü göstermek istiyorum. Üstüne dediğim gibi mikseri şu şekilde üzerine koyuyorsunuz ve işlem yapabiliyorsunuz. Mikser lazım olmadığı zaman tekrar bu şekilde çıkartıp üzerine kapağını kapatabiliyorsunuz. Tabii ki buna ayrı bir şeyler de vardır diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum tabii ki de. Ondan sonra burada bir kapağı var ama o kapak açılmıyor herhalde. Demek ki olmuyor. <laughs> Özgür'ün istediği şey. Altından yapışkanlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altında yapışkanları var. Kesinlikle kayma yapmıyor. Çünkü şöyle ittireyim dedim. Olmadı. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu tarafta, evet, buraya bastığınız zaman bu kapağı açılıyor bu şekilde. Böyle. Bu şekilde çırpma teli var ve haznesi gerçekten büyükmüş. Bu şekilde çevirip çıkartabiliyorsunuz. Dediğim gibi haznesi bayağı büyük ve makineye atılabilir yazıyordu. Yani ve burada da işte şey var. Yalnız buraya dediğim gibi baktım, maalesef burası açılmıyormuş. O yüzden yapacak bir şey yok. Sonra yine tekrar bunu böyle şey yapabiliyorsunuz. Atıyorum hamur yapacaksanız bunu direkt bu şekilde takıyorsunuz ve çeviriyorsunuz zannedersem. Evet, şimdi oldu. Ve buraya bastığınız zaman yine tekrar bu şekilde kapanıyor. Bence gayet güzel. Dediğim gibi denememiz gerekiyor. Tam olarak şu anda ben de bilmiyorum. Şöyle dediğim gibi 10 tane de ayarı var. En yüksek, orta derece gibi ve turboya bastığınız zaman da hızlanıyordur diye düşünüyorum. Böyle çırpıcısı var. Böyle Bir çırpıcısı daha var. Ve üzerindeki kapağı da gösterelim. Üzerindeki kapak da şöyle. Üzerindeki kapağı da
Ters koyuyorum.
ters mi? Şu şekilde. Yo, bu kilitlenmesi lazım bir yere. Ha, burada. Evet, üzerindeki kapak da buraya geliyor arkadaşlar. Benim gibi buraya yerleştirmeye çalışmayın. Gördüğünüz gibi üzerindeki kapak da bu şekilde. Bunun üzerinde kalıyor ve buradan da açıp ekleyebiliyorsunuz devamlı. Yani bence 100 euroya gayet güzel ve kullanışlı bir makine. Şimdi dediğim gibi bir tanesini takacağım. Hamur olanı takacağım. Bakalım belki bugün deneyebilirim. Stand mikserini de hemen üzerine takacağım ki görün bitmiş hali nasıl duruyor diye. Onu da üzerine taktık mı? Evet, şu anda gördüğünüz gibi zaten gösteriyor. Bu tarafta olduğu zaman mikser açık ve bu tarafa çevirdiğiniz zaman mikser kapalı diye gösteriyor. Yani mikserimiz bu şekilde. Umuyorum ki kullandıkça size tabii ki de söyleyebilirim ne nasıl, iyi mi, kullanışlı mı, güzel mi, tavsiye eder miyim diye. Yani dizayn olarak, şey olarak gerçekten çok hoş duruyor. Ve sadece bu camlı mikserlerin, yani saf cam olan mikserlerin fiyatı 50 küsür euro arkadaşlar MediaMarkt'ta. Yani sadece bu 50 olduğunu farz edersek gerisini de 50 euroya almış oluyorsunuz. Ve bence gayet uygun. Yani devamlı kullanacağım şey büyük bir ihtimalle bu olur. Çocuklara çünkü meyve yemiyor. Bu şekilde meyveleri karıştırırsam büyük bir ihtimal içeceklerini tahmin ediyorum. Dediğim gibi bu sadece bir alternatif. Yani gerçekten iyi bir makine almak istiyorsanız bunu tavsiye eder miyim? Şu anda onun hakkında fazla bir şey diyemeyeceğim ama gerçekten makina, yani benim param var, ben almak istiyorum, yatırım yapmak istiyorum derseniz kesinlikle Kenwood'u tavsiye ederim. Çünkü Kenwood'lar gerçekten çok güzel. Mesela onların bu en ucuzunun bile buradan şeyi çıkıyor, kıyma makinesini, bilmem ne makinesini ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Biz şimdilik bunu aldık. İlerleyen zaman tabii ki de değiştirebilirim. Çünkü Allah nasip ederse Türkiye'de de bir evimiz olacak. Bunu bakarsanız Türkiye'deki eve götürürüm. Buraya yenisini alırım. O yüzden şu anda dediğim gibi sadece bunu aldık. İlerleyen zaman ne olur bilmiyorum.
Durum bundan ibaret. Eğer dediğim gibi Lidl'da bulamazsanız internette de var. Profi Küchenmaschine yazdığınız zaman Silvakast'ın internette de çıkıyor. Kesinlikle fiyatı bence uygun. Yani 99 euroya dediğim gibi sadece şu zaten 50 küsur euro MediaMarkt'ta. Ben çünkü sadece ilk önce bunu almak istedim. Ama sonradan vazgeçmiştim. Her neyse, durum bundan ibaret. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kullanırken tabii ki de vloglarda sizlerle paylaşacağım. Memnun muyum değil miyim? Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Normalde vlog çeken bir kanalız. Ara ara da böyle bir şeyler aldıkça sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.
Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Estoy aquí a tu lado, para estar aquí a tu lado. Estaré parado aquí a todavía, perdóname. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito. Aparat me baby, te extraño mucho, baby. No me dejes solo, baby. Realmente necesito.